Ne oluyor lan?
Yeter yeter.
Selamlar. Tornado Druid build rehberime hoş geldiniz. Az önce izlediğiniz üzere boss hasarı çok yüksek ve dayanıklı bir build kendisi. Kullandığımız yeteneklerden bahsedeceğim. Cyclone Armor, defansif yeteneklerimizden yüksek oranda hasar azaltma sağlıyor. Blood Howl, kullandığımızda bir miktar canımız yenileniyor. yüzde on beş kadar da saldırı hızı sağlıyor. Hurricane, çevremizdeki düşmanlara hasar vurmanın yanında hasar vurduklarımızın bize vurduğu hasarı yüzde yirmi oranında azaltıyor ve yüzde yirmi beşte yavaşlatıyor. Ultimiz Grizzly Rage normalde bizi ayıya dönüştürüyor, unstoppable yapıyor. Fakat aldığımız aspect sayesinde ayıda aldığımız bonusları ek olarak hasar azaltma, hareket hızı, yetenekler için ruh bedeli azaltma, kritik vuruş hasarı ve öldürdüğümüz yaratık başına can yenileme gibi etkiler sağlıyor. Temel yeteneğimiz Storm Strike. Vurduğumuzda yakındaki diğer düşmanlara seken bir yetenek, yakın mesafe. Az sonra yetenek ağacında bahsedeceğim. Alternatif başka bir yetenek de kullanabilirsiniz bunun yerine. Çekirdek hasar yeteneğimiz Tornado. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Az önce gördünüz zaten. Temel yeteneğimiz Storm Strike. Storm Strike'a bir puan verip ekstra iki hedefe daha sekmesini sağlayan pasifi açtım. Tercihen burada Wind Shear'da alabilirsiniz. Ama bana kalırsa Storm Strike daha iyi. Oldu ki Wind Shear oynamak istediniz. Buradan hareket hızınızı arttıran pasife gitmenizi tavsiye ederim. Çekirdek yeteneği Tornado'ya beş puan. Sol altta yüzde on ihtimalle üç saniyeliğine rakipleri savunmasız bırakan pasife gittim. Buradaki pasiflerin hepsine üçer puan verdim. Yakındakileri kritik vuruş ihtimalini arttıran pasife üç puan. Hareket hızını arttıran pasife üç puan. Cyclone Armor'a bir puan. Ekstra hasar azaltma almak için sol üstteki pasife gittim. Savunmamızı büyük oranda arttırıyor burası. Blood Howl'a bir puan. Bir sonraki pasifi öldürdüğümüz rakip başına Blood Howl'un bekleme süresini bir saniye kısaltıyor. Yukarıdaki pasifi aldım. Saldırı hızımızı arttırıyor dört saniye boyunca. Fortitude bir puan. Vigilance üç puan.
Defansif yetenek kullandığımızda yüzde on beş hasar azaltma, üç puan burası. Kasırgaya bir puan. Yakındaki rakipleri iki saniyeliğine yavaşlatan pasif. Kasırgaya değen düşmanlar yüzde yirmi az hasar vurur. Pasifi defansif bakımdan çok iyi burası. Exposure'a bir puan. Kasırganın süresini de yüzde on beş uzatan pasife üç puan verdim. Neurotoxin'e bir puan. Toxic Claws'a bir puan. Kurt adam yetenekleriyle kritik vuruş yaptığımızda rakipleri dört saniyeliğine zehirliyor. Envenom'u da aldığımız zaman zehirlenmiş düşmanlara yüzde altmış ekstra kritik vuruş hasarı vuruyoruz. Buraya da üç puan. Bu ikisini aldığımızda hasarımız çok büyük oranda artıyor. Defiance'a üç puan verdim. Elitlere yüz on iki ekstra hasar vurma. Circle of Life'a bir puan. Resonance'a da üç puan verdim. Ultimiz ayıya dönüşme. Aldığımız aspect sayesinde ayı yerine kurt adama dönüşüyoruz. Alttaki iki pasifi de açtık. Anahtar pasif olarak da Earth and Might alıyoruz. Lucky Hit vurduğumuzda bütün resource'umuz doluyor. Fakat bunun çalışabilmesi için almamız gereken bir aspect var. Onu da aspect kısmında söyleyeceğim. Spirit Boon'larda Geyik'te ruh kaynağımızı on arttıran pasifi aldım. Kartal'da saldırı hızımızı yüzde on arttıran pasifi aldım. Kurt'ta ultimizin süresini yüzde yirmi beş uzatan pasifi aldım. Yılanda Lucky Hit'le doğa yeteneklerinin yüzde on ihtimalle ultinin bekleme süresini iki saniye kısaltan pasifi aldım. Ve dönüşme yeteneklerinde kritik vuruşların can yenilemesini sağlayan pasifi aldım. İlk board'da glif olarak Exploit alıyorum. Çevresindeki bütün Dexterity puanlarını aldım. Savunmasız hasarını çok büyük oranda arttırıyor burası. yüzde yirmi damage kısmından gittim. İkinci board'da Lust for Carnage, Earth and Sky glifini aldım. Çevredeki magic node'ların etkisini arttırıyor. Bonus olarak da Vulnerable, savunmasız ya da kitle kontrol etkisi altındaki düşmanlara ekstra hasar vurmamızı sağlıyor. Buradaki kurt adam hasar bonuslarını aldım. Magic node'ların etkisini arttırdığı için buradaki mavi node'ları da aldım. Sol üstteki saldırı hızını arttıran pasifleri aldım. Legendary Node Lust for Carnage. Kurt adam yetenekleriyle kritik vuruş yaptığımızda ruh kaynağımız iki yenileniyor. Sürekli kritik vuruş yapacağımız için ruh kaynağımızı büyük oranda dolduracak burası. Sağ üstten de kurt adam hasarını arttıran puanları aldım. Üçüncü board Thunderstruck. Glif olarak da Werewolf aldım. Çevrede alınan irade puanları başına kurt adam formundayken hasarımızı arttıran glif. Etraftaki willpower'ları şu şekilde aldım. Legendary Node'a giderken yol üstündeki kritik vuruş puanlarını aldım. Legendary node'umuz da savunmasız düşmanları fırtına yetenekleriyle vurduğumuzda ekstra kritik vuruş hasarı. En sağ üstteki kritik vuruş hasarı node'larını da şu şekilde aldım. Dördüncü board Constricting Tendrils. Burada Legendary node'u almadım. Glif olarak Spirit aldım. Çevredeki Dexterity puanları başına çekirdek yani core yeteneğin kritik vuruş hasarını arttırma. Şu şekilde Dexterity puanlarını aldım. Çember içindeki Magic node'ları da aldım.
Son board'da Ancestral Guidance. Ben board'a yukarı kısımdan giriş yaptım. Glyph olarak Undaunted kullandım. Fortify etkisindeyken ekstra hasar, çevredeki Intelligence puanları başına şu şekilde Intelligence puanlarını aldım. Glyph'ten aşağıya inip çekirdek yetenek hasarını arttıran Rare node'u aldım. En sonda Legendary node'a giderken ikinci board'dan geçiş yaptım şu şekilde. Yol üstündeki Spirit yani öldürme başına ruh kaynağımızı yenileyen node'ları aldım. Legendary Node'da yetmiş beş ruh harcadığımızda beş saniyeliğine hasarımızı yüzde otuz arttırıyor. Kafalığa Tempest Roar aldım. Fırtına yeteneklerinin belli bir ihtimalle ruh yenilemesini sağlaması burada çok önemli. Aynı zamanda fırtına yeteneklerini kurt adam yeteneğine çevirdiği için Paragon Board'da aldığımız Werewolf Glyph'i fırtına yeteneklerinde hasarını arttırmış oluyor. Tabii ki şart değil, bulması da çok zor değil ama. Göğüslükte Mad Wolf's Glee sürekli kurt adam olarak gezmemizi sağlıyor ve kurt adam yeteneklerinin hepsine artı iki level veriyor. Yine şart olmayan güzel eşyalardan. Eldivenle Lucky Hit yani şanslı vuruşla birincil kaynağımızın yüzde beş ihtimalle belli bir miktar yenilenmesi, Tornado yeteneğine artı dört, yaralı düşmanları kritik vuruş ihtimali ve saldırı hızı modlarını aldım. Pantolonda alabildiğim kadar hasar azaltma modu aldım. Botta hareket hızı ve ruh bedeli azaltma en önemli modlar. Diğer alacağınız modlar sizin tercihinize kalmış. Ben Stat ve Fortify Generation tercih ettim burada. Baltaya geldiğimizde ise kurt adam yetenekleriyle kritik vuruş hasarı, savunmasız hasarı ve çekirdek yetenek hasarı. Willpower yerine bir tane daha kritik vuruş hasarı alabilirsiniz burada. Kolyede fırtına yeteneklerine hasar, düz hasar, Envenom pasifine artı üç ve dönüşmüş haldeyken hasar modlarını tercih ettim. Burada düz hasar yerine hareket hızı tercih edebilirsiniz ya da ruh bedeli azaltma modunu tercih edebilirsiniz. Yüzüklerde Lucky Chance, şanslı vuruş ihtimali, kritik vuruş hasarı, kritik vuruş ihtimali, savunmasız hasarı almanız gereken modlardan. Diğer yüzüğüme de aynı şekilde modları tercih ettim. Burada diğer yüzüğümden tek fark yakındaki düşmanlara ekstra hasar modunu tercih ettim. Totemde yine şanslı vuruşla kaynak yenileme ihtimali, Resource Generation yani yenilediğiniz kaynağı yüzdelik olarak arttırma, Fortify Generation ve ruh bedeli azaltma şeklinde modları tercih ettim. Mücevherlerde zırhların hepsine safir, silah ve toteme zümrüt, takılara da kafatası. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazabilir ya da Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.